Ne yapıyorum Ayça? Kızım hep poz veriyorsun ya. Video çekiyorum alt üst.
Doğuştan teyze.
Öne alıyor mu? Yok, almıyor.
Arkadaşlar sizinle birlikte bir şey yapmayacağız. Sadece video çektik. Bakın ben çay içiyorum.
Çay mı çikolata mı?
Ya ne yaptın? Niye gösterdin? Nereden çay gibi görünüyordu?
Oradan çay gibi mi görünüyor?
Buradan çay gibi mi görünüyor kızım?
Görünmüyor.
Çikolata gene.
İçer misin? İç bakayım. İç. Ama içemiyor çünkü Ayça bir bebektir.
Yok, içiyor. Çok güzel içiyor.
Hani içti mi?
Hı hı.
Beğendin mi?
Ama ben tadını biliyorum ama sevmiyorum.
Ama sen hiçbir şey sevmiyorsun.